you yeah. Şefim. Batuhan Piyatli geldi. Ne? Eyvah. Bir menü falan getirseydi bari adam. Bastı gitti. Senin bana anlattığı adam bu mu? Ana. İsterseniz ben gideyim daha henüz açılmadık diyeyim. Şef ne vereceğiz? Hiç malzememiz yok. Tamam bir saniye panik yapmayın. Ağaç olduk ha. Biz ne yiyorsak onu vereceğiz. Kuru fasulye pilav. Kuru fasulye pilav. Hadi arkadaşlar. Hadi, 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 hadi. Çatal ve kaşık hazır. Pilav hazır. Kuru fasulye hazır. Biberi koydum. Bir dakika bir dakika bir şey yapsın bir dakika. İşte şimdi tamam. Hah, şükürler olsun. Hoş geldiniz Pipatti Bey. Pipatti derken? Kaşığınız, çatalınız. Bu elemeye göz nuru, kuru fasulyemiz. Spesyal temiz, pirincimizin pilavı. Bu soğanımız. Afiyet olsun, bu Çok pardon, bu nedir? Soğandır. Ben soğan olduğunu anladım da, ne yapmam gerekiyor bundan? Onu vurup cücüğünü çıkaracaksınız. Soğanın. Evet, çünkü buranın kuralı o. Vurarak? Evet, vurarak. Çocuğunu <laughs> çıkardı be! Ya, yediğim en güzel şey bu. <laughs> Öpeyim mi seni? Hayır canım, niye öpeceğim beni? Küçücük Dokunamam Kalk küçücük Hadi güzelim ver bir öpücük Patlatmadan Öğrenemezsin Onun için bir küçücük yeah. Come on darling İste küçücük You're a küçücük Dokunamam Kalk küçücük Hadi güzelim ver bir öpücük Patlatmadan

deli bu kız ya.